Shopping, shopping, alışveriş. Paper bag, paper bag. Kağıt çanta, kağıt poşet de diyebiliriz. Cotton bag, cotton bag, pamuk çanta, pamuktan yapılmış. Plastic bag, plastic bag, poşet. Tag, fiyat etiketi. Banknotes, banknotes, bozuk para, şey pardon, e, nakit para. Özellikle kağıt para, banknotes. Receipt, receipt, fiş. Card, card, banka kartı. Change, change, para üstü ya da bozuk para. Trolley U K, cart U S. İngiltere'de market arabasına trolley, Amerika'da cart deniliyor arkadaşlar. Checkout. Checkout büyük mağazalarda e, kasa işlemini bitirmek, ödeme yapmak yani. Aldığınız ürünleri ödemek için kasaya gelip ödeme yapmak. Payment terminal, payment terminal, P O S makinesi. Cashier, cashier, kasiyer.